Savaş ne olur dayan. Bırakma beni. Ölme ne olur.
Ne ölmesi ya? Hasta falan mıydı bu çocuk? Söylesene Meltem.
Sen kes sesini de önüne bak.
Ben hiçbir şey anlamadım. Neden herkes diz çöktü? O neydi öyle?
Savaşın alt yemesi.
O ne demek şimdi?
Sence?
Onun da mı özel güçleri var yani?
Görmedim mi Aylin? Herif bütün okulu diz çöktürdü gözümüzün önünde. Sonra da patates çuvalı gibi yığılıp kaldı tabii. Anlamıştım ya, anlamıştım. Sana demiştim dedim. O herifte bir şeyler var demiştim sana.
Sen çökmedin ama.
Evet doğru.
Seni etkileyemedi yani.
Neden bilmiyorum. Ama bu çok hoşuma gitti.
Ha Tilki bekle, nereye gidiyorsun?
Ne oluyor ya? Bu durumun bana yaptığınız bir iğneyle ilgisi var mı? Var değil mi? Var. Bütün bunlar benim de başıma gelecek değil mi?
Ya hala kendini düşünüyorsun. Kapasana çeneni. Çocuğun haline baksana.
Ya peki hastaneye niye gitmedik?
Gittik diyelim. Ne diyecektik doktora? Bizim özel güçlerimiz var. Bu yüzden arkadaşımız ölmek üzere mi?
Ölmek üzere mi?
İğneyi bulamazsak evet.
Ne iğnesi? İğnesi mi var bir de bunun? Neyin iğnesi? Neye bulaştım ben böyle ya?
Birader baksana.
Ne var?
Bu araba bana lazım.
Şaka mısın lan sen? Hadi kaybol.
Olur. Bismillahirrahmanirrahim.
Ya manyak mısın sen ya?
Hayır sadece çaresizim, atla.
Araba mı çalacağız?
Hayır çalmıyoruz. Bak abiye sorduk, olur sizin olsun dedi. Hadi atla.
Yalvarırım yardım edin. Aşı lazım. Siz de bizim gibi özelsiniz biliyorum.
Nereden biliyorsun?
Gördüm sizi biliyorum.
Aşımız olduğunu nereden biliyorsun?
Duydum. Adamın biri bir aşı geliştirmiş ama kim olduğunu bilmiyoruz. Gidip alamayız, bulamayız. Yalvarırım Aylin. Söyle yardım etsin. Sen beni anlarsın. Ben savaşsız yaşayamam.
Aşı lazımmış. Neyse ki bizde var. Aşıyı mı istiyorsun? O zaman paşa paşa itiraf edeceksin. Telefondaki sendin değil mi? Söyle ve kurtul. Ya da sus ve geber. Seçim senin. Boşuna acı çektiriyorsun kendine. Yerinde olsam itiraf eder ve kurtulurdum. Bize kafayı takan o psikopat sendin değil mi? Ha? Konuşmayacak mısın? Tamam. Sen bilirsin. Benim için hava hoş. Ben kefeni yırttım ne de olsa. Siz kendi derdinize yanabilirsiniz. Yürü Aylin, gidiyoruz.
Tilki, durun. Bizim sizden hiçbir farkımız yok. Ölmesine izin vermeyin.
Verdim gitti.
Tilki. Benim sevdiğim, hatta delice sevdiğim bir adam var. Ama o adam serserinin teki. Hatta kısmen öküz. Ama yardıma ihtiyacı olan birini gördüm asla durmaz. Ben onu ilk tanıdığımda sırf gururu kırılmış, masum, mendil satan bir çocuk için kendini tehlikeye atmıştı. Evet, cüzdan çaldı. Ama başkası için. Araba çaldı, başkası için. Duvarları yıldızlarla kapladı. Başkası için.
Ben o adamı sevdim. Biz hayatımız boyunca kavuşamayacağız belki ama ben onu sonsuza kadar kalbimde yaşatacağım. Şimdi Savaş'ın ölmesine göz yumarsan, Savaş'ı değil, benim inandığım, sevdiğim adamı da öldürürsün.
Yürü hadi.
Tilki, Aylin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.